Bas bas gaza bas, sağ yap, sol yap. Sağ sol yap. Geri git, geri gel. Çevir çevir direksiyon, çevir çevir. Ha geri git. Çarpıştın. Az ileri git, ileri git, ileri. Ya ileri gitsene oğlum biraz, hemen hemen ileri gideceksin hemen. Şöyle sol yap, sol. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Şimdi dur, dur şimdi, dur şimdi. Dur şimdi, çok geldi. Şimdi şuraya git. Şuradan şuraya git, kenardan. Kenardan gideceğim bak, öyle oradan. Tamam mı, anladın mı? Şuradan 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 şuradan. Ata çarpacaksın ha. Sol yap, sol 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 sol. Çevir. Oğlum hep böyle yap, hep böyle çevir çevir. Hep böyle çevir. İşte hep böyle çevireceksin, anladın mı? Şimdi düz yap, topla, topla. Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Bana doğru gel, bana doğru. Sağ yap, sağ. <laughs> Bana bak böyle böyle. Salak şöyle sür, sürsene. Mahvetmişler arabayı ya. Yemek getiriyor baksana, rezillik oğlum. Elimiz var. Bas. Deli onu yapsana öyle. Hiç güzel süremiyorsun ha. Döndüremiyorsun ki arabayı hiç. Bak bak bak. Al. Hiç güzel süremiyorsun ha. Gel gel. Oo. Oo. Yakışıklı. Geri git şimdi. Sağ sol ya baba. Hadi gidelim, yukarı gidelim, yukarı gidelim. Oyun parkına gidelim, oyun parkına. Tamam mı? Arabayı oraya götür. Oraya götür arabayı. Or arabayı götür, arabayı sür sür. Oraya gel. Dön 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 dön. Oraya git. Tamam biz bırakıyoruz, bırakıyoruz. Biz bırakıyoruz diye bırakıyoruz.